Evet. Şimdi ilk başta residual block diye bir tanım tanımlayalım. Residual block ne? Normalde şey, bu klasik networklerde hep ardı ardına ekliyoruz ya, bir layer'ın sonucu diğer layer'ın input'u oluyordu. Hep bir önceki layer'ın output'u bir sonraki layer'ın input olarak gidiyordu. Burada şöyle bir şey yapıyor. İki önceki layer'ımın sonucunu da kullanıyorum. Yani sadece bir önceki layer'ımın değil de iki önceki layer'ımın da sonucunu kullanıyorum. Yani şurada böyle bir skip connection yapıyor. Burada şu şekilde. Şimdi diyelim ki ilk şeyim, ilk layer'ım. Yine işte lineer işte weight'lerimle çarpıyorum. ReLU'ya koyuyorum. Sonrasında bu şurası artık benim ikinci layer'ım. İkinci layer'ımı hesaplarken yine tekrar weight'lerimle çarpıyorum. Sonra normal şeylerde sadece ReLU'ya sokup artık devam etmem lazımdı. Ama burada ReLU'ya sokmadan önce iki önceki layer'ımın, şuradaki layer'ımın da aktivasyonunu koyuyorum, ekliyorum. Sonrasında ReLU'ya sokuyorum. Bunun amacı ne? Bunun residual block'un amacı şöyle. Intuition. Yani şimdi eğer benim network'üm çok derin olursa benim vanishing gradient problem diye bir şey var. Bu ne? Şimdi benim network'üm çok derin. Ben bunu backpropagation'la eğitmeye çalışacağım. Ama şimdi en sondan başlıyorum diyelim ki en loss'umdan başlıyorum. Gradient ala ala gidiyorum en input'a kadar backpropagation için. Ama şimdi ben network'üm çok derin olunca ben böyle chain rule, chain rule, chain rule en başa gidene kadar benim bu şeyim, gradient'ım küçülüyor. Bu küçülünce de bazen şey böyle o kadar küçülüyor ki artık böyle çünkü sıfıra yaklaşıyor. Yani bu çok küçülmesi aslında sizin için çok kötü bir şey. Çünkü şey yani oradaki en baştaki şeyler gradient'ı çok küçük olduğu için weight'ler çok bir update edilmiyor. Weight'ler hep aynı, weight'ler hep aynı. O yüzden hep output'lar aynı. O yüzden artık hani böyle şey model tıkanıyor gibi düşünebilirsiniz artık şey hani bir şey öğrenmiyor. Çünkü weight'leri ben istediğim kadar update edemiyorum. Eğer network'ünüz çok derin olursa böyle bir problem oluyor. Residual blokların şeyi bu. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Residual diğer bir şeyi de. Şimdi aynen şimdi layer sayısı arttıkça normalde aynen teoride ne olması lazım? Training error'ın daha düşmesi lazım. Çünkü daha büyük bir model kullanıyorum. Daha iyi öğrenmem lazımdı. Ama işte pratikte öyle olmadığını fark etmişler işte arkadaşlar. Normalde işte belli bir layer'dan sonra artık o kadar iyi öğrenemem, hatta daha kötü öğrenmeme başlamışım. Bunda nedeni işte aynen bu gradient vanishing gradient, yani bu yok olan derivatifler probleminden kaynaklanıyor.
İşte ResNet bunu önlemek için yapıyor. ResNet yani eğer derine gittikçe ben biraz eskilerden de bir şeyler hatırlayayım ki şey olsun gibi. Mantığı da şöyle. Şimdi burada ekliyor ya şurayı, artıyı. Şurada formüllerle bayağı güzel anlattı. Şimdi ilk layer'ın formülü şu, değil mi? Weight'lerle çarptım. Bias ekledim. ReLU'ya soktum sonrasında. Sonrasında tekrar weight'lerle ekledim. Burada şey yap, normalde işte diyor ya direkt ReLU'ya sokacaktım. ReLU'ya sokmak yerine burada şuradan şunu ekledim. Böyle ReLU'ya soktum. Artık bunu değil, bir önceki layer'ın aktivasyon output'uyla toplayıp öyle ReLU'ya sokuyorum. Bunun aslında güzel bir açıklaması vardı. Yani sonrasında şey öğreniyor. Ama galiba diğer şeyde o. Onu sonra bahsedeyim. Residual blocklar böyle. Şimdi onun intuition'ını bahsedeceğiz. Neden bu residual blocklar işe yarıyor? Ha, aynen burada. Burada güzel şey yapıyordu. Şimdi aynen. Şimdi diyelim ki benim çok büyük bir network'üm var. Normal klasik network'üm de böyleydi. Direkt yani belli bir yerden kesiyorum. L'ninci layer'ım böyle hesaplanıyordu. Ama sonrasında diyor ki eğer ben bir yani bir hatta değil iki layer daha deep şey eklesem bu şeyimi, network'ümü, yani ne olabilir? Ve skip layer ekliyor tabii ki. Şimdi şöyle, eğer ben bu layer ekledim ve diyelim ki benim şeylerim, weight'lerim çok küçük oldu. Şurada mesela şey, şu AL2'yi hesaplarken bir öncekinin şeyi Z'si, aktivasyonu ve ondan da öncekinin aktivasyonunu toplayarak yapıyor ya. Şimdi şunun yerine de yine bu weight'li formülü açıyor ilk başta. Şöyle. Şimdi diyelim ki en kötü şeyde ne olur? Benim weight'lerim sıfır olur. Değil mi? Bu weight'lerim sıfır olunca benim yani şeylerim <clears throat> bu term'üm gidiyor. Elimde sadece bu kalıyor. ReLU'nun, AL'nin ReLU'su kalıyor. Yani ne yapmış oluyorum ben? AL'nin ReLU'su da zaten direkt AL'ye eşit oluyor ya. Yani bu AL'yi alıp sanki bir sonraki network'e vermişim gibi oluyor. Yani bir net fazladan şey ekledim diyelim. İki tane layer daha ekledim. Network'üm daha deep. Daha çok öğrenmesini bekliyordum ama bir şekilde öğrenmedi. Fazla datam yoktu. Şeyde öğrenmedi. Ama en kötü şeyde ne oluyor? En kötü şeyde weight'lerim sıfır oluyor ve sadece identity network, identity matrisi öğreniyor. Yani en kötü sonucum iyiye gitmiyor. Ama sonuç olarak hani bir şey weight'lerim sıfırlanıp bir daha çok kötü network'ümü kötü etkileme olayı olmuyor bu şekilde. Bu mantığınıza yattı mı? Burada sorusu olan var mı?
Yani benim kafama takılan tek yer şey tarafı. Neden hani aktivasyon fonksiyonundan önce ekliyoruz eklediğimiz yere? Yani direkt şeyin yanına eklesek nasıl olur?
Direkt hani A L artı 2'nin yanına direkt A L'i eklesek ne fark eder?
Şöyle, yani evet, AL'nin eksi olma ihtimali yok çünkü sürekli ReLU kullanıyorum.
Hı.
Ama buranın eksi olma ihtimali var.
Hı.
Eğer bura eksi ve yani burası şeyse küçük bir şey çıkacak. Ama ben bunu yani ReLU'yu şey gibi düşünsek, mutlak değer gibi düşünsek, eğer şeyse aktivasyondan sonra eklersem şey gibi olacak yani. Ya mesela diyelim ki şurası eksi 2 çıktı, AL'm 1 diyelim. Hani sallıyorum, sayı sallıyorum sadece şeyden. Eğer ben bunu şeyde eklersem, içinde ekleyip birbirine toplayıp ReLU'sunu alırsam cevabım 1 oluyor gibi bir şey düşünebilirsiniz. Ama önce şeyin ReLU'sunu alıp sonra eklersem 3 oluyor şeyim, aktivasyonum. Yani aktivasyonları daha küçük tutmak için şey olmuş olabilir. Çünkü sonuç olarak şey ya, ta en başlarda öğrendiğimiz bir şey vardı. Bu aktif output'ları olabildiğince şeye sıfıra yakın tutmaya çalışıyoruz ki şey bu gradient'larım daha şey olacak.
Şey explode'da olmasın diyor.
Aynen, exploit olmasın. O mantık olabilir belki şey olarak.
Hı hı.
Hani öncesinde toplayıp sonrasında ReLU almak.
Hı hı. Tamam, teşekkür ederim.
Yani. Başka sorusu olan var mı? Aynen, residual block'un şeyi bu yani. Arkasındaki mantık bu. Yani hiçbir şey yapmasa en kötü durumda en azından network'ün daha kötüye gitmesin deep olduğu için diye böyle skip connection'lar ekliyorlar. Bunda ne varmış? Yani şey bu bir implementasyondan şeyinden bahsediyor. Şimdi normalde bu ikisini eklemem için bunların ikisinin boyutunun aynı olması gerekiyor ya. Direkt aynı da tutabilirsiniz network architecture'ında. Ama aynı tutmak istemiyorsanız da yine bir burada skip connection'ı ilk başta bir weight ile çarpıp sonra ekleyebilirsiniz. Yani boyutları eşitlemek için. Yine bu weight'i de öğreniyorsunuz gider dönerken. Yani sanki şuraya ekstra bir convolution koyuyormuşsunuz gibi bir şey oluyor. Bu sadece boyutları aynı tutmak için, yani daha rahat toplamak için. Böyle. Bunu zaten şey lab'da var. Orada daha böyle güzel açıklıyor. Aynen, mesela burada bir düz bir 34 layer'lı bir tane düz network var. Plain network diyorlar bunlara. Bir de skip connection'lı network var. Bu galiba aynen şeyden, paper'dan. ResNet'in diğer network'e göre çok daha iyi çalıştığını söylemişler. Aynen, bu skip connection'lardan dolayı. Normalde çünkü 34 tane layer'ı büyük ihtimalle buradaki layer weight'ler çoğu şey gradient'lar kaybolacaktı en başlardaki. Skip connection'da en azından en kötü ihtimalde identity veriyor gibi oluyor.